Selam arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bir önceki videomuzda PayPal hesabı nasıl alınır, PayPal hesabı aktivasyon işlemi nasıl yapılır detaylarıyla anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi PayPal hesabımıza giriş yapalım arkadaşlar. Giriş yapına tıklıyoruz arkadaşlar. Mail adresimizi yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Giriş yapın diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi birkaç saniye içinde PayPal hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada PayPal hesabımızdaki ismimiz yazıyor. Profilimizde yüzde yetmiş beş oranında tamamlamıştık arkadaşlar. Ve bize gelen ödemeler burada gözüküyor arkadaşlar. on lira almışık, on beş lira, iki lira göndermişik. Para birimimiz T L ve Amerikan doları arkadaşlar. PayPal hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar PayPal hesabımızı düzenleyebiliyoruz. Buradan profile tıkladığımızda biz profilimizi arkadaşlar iki bin on iki yılında hazırlamışık. E-mail adresimiz, telefon numaramızı eklemişik, ödeme tercihleri, saat dilimi ve nereden olduğumuzu adresimizi yazmışık arkadaşlar. Şimdi para gönder veya al dediğimizde arkadaşına para gönder veya ailenize para gönder tıkladığımızda arkadaşlar buraya <coughs> göndermek istediğimiz kişinin e-posta adresi, yani PayPal'a e, bağlı olduğu e-mail adresini arkadaşlar yazıyoruz ve sonraki tutarda atıyorum xxx at gmail nokta com adında Bir PayPal hesabı olduğunu düşünürsek buraya rakamı yazıyoruz arkadaşlar. on nokta sıfır sıfır T L veya hangi e, para biriminden gönderecekseniz, buraya fazla gitti. on T L arkadaşlar veya beş T L. Sonraki adım dediğimizde arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar bir alıcı olmadığını söylüyor arkadaşlar. X x gmail nokta com diye. Yani burada doğru Gmail adresini girdiğinizde karşı tarafın size vermiş olduğu, hani hesaba gönderilecek para için vermiş olduğu PayPal hesap adresini buraya yazıyoruz arkadaşlar. Yani kişinin mutlaka doğru PayPal hesap mail adresini vermesi gerekmektedir arkadaşlar. Sonraki adıma geçtiğinde ister banka kredi kartı havalesiyle isterse hesabınızda olan limitten gönderme işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. PayPal hesabımıza banka hesabı nasıl ekleriz arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda e-cüzdan var arkadaşlar. Tıklıyoruz. E-cüzdana biz iki tane hesap numaramızı eklemiştik arkadaşlar. Kredi kartı Garanti Bankası üzerinden eklemiştik. Banka tanımlayınız. Bu kredi kartımızın süresi dolmuş, yani e, pasif etmişik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Banka tanımlayın diyoruz. Buradan banka adımız, banka I B A N numaramız yazıyoruz ve devam dediğimizde banka hesabımızı ekliyoruz arkadaşlar. Kredi kartı ekleyin dediğimizde Mastercard, Visa, American Master Discover. Bizim seçeceğimiz Mastercard. Kart numaramızı yazacağız arkadaşlar. on altı haneli. Gördüğünüz gibi rakamları yazıyoruz arkadaşlar. Bu kart numaranıza ait rakamlar arkadaşlar. Kullanma tarihini, son kullanma tarihini yazıyoruz.
E, kredi kartımız arkasında bulunan kodu yazıyoruz. Adresimiz kaydet dediğimizde PayPal hesabına kredi kartımızı ekliyoruz arkadaşlar. PayPal hesabımıza kredi kartının için ekliyoruz. Ee, herhangi bir alışveriş veya X bir kişiye para gönderimi esnasında e, PayPal hesabımızda herhangi bir limit yoksa kredi kartından çekim yapıyor arkadaşlar. Burada bizim PayPal hesabımızda sıfır on üç T L varmış mesela arkadaşlar. Bunu gönderebiliriz arkadaşlar istediğimiz kişiye. Para çek. Gördüğünüz gibi burada para çeke tıkladığımızda buraya arkadaşlar biz para çekmek için mutlaka hesabımızda para olması gerekiyor arkadaşlar. Para çek olayı e, nedir? E, internette herhangi bir kişiden atıyorum yüz T L para aldık. PayPal hesabımıza arkadaşımız transfer etti. Ve bu parayı banka hesabımıza, kredi kartına değil arkadaşlar, normal hesap kartımıza aktarımı için yapılan işlemdir arkadaşlar. Ve PayPal hesabından banka hesabına para aktarma işlemi de bu şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. İşlem geçmişine tıkladığımızda arkadaşlar bize gönderilen ve bizim göndermiş olduğumuz rakamları gösterir arkadaşlar. Biz mesela gördüğünüz gibi PayPal hesabına banka hesap numaramız nasıl eklenir? PayPal hesabından herhangi bir kişiye para nasıl gönderilir? Detaylarıyla anlatmak için sizlere bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Umarım sizlere e, faydası olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.